40 yaşından sonra cildimin sıkılığını nasıl sağlayabilirim?
Şimdi hastalar geliyor, 40 yaşını geçmiş. Diyor ki hocam diyor artık yüzüm sarkmaya başladı. Şöyle biraz kalkma sağlayabilir miyiz diyor. Tabii bu gösterdiği şey çok basit bir şey değil. Yani çok zor olan bir şey. Bir kere 40 yaşına kadar beklememek gerekiyor. Daha önceki yaşlarda işlemlere başlamak gerekiyor. Ve 40 yaşından sonra da bu bizim kolajen uyarımını artıran işlemler, cihaz işlemleri devam ettirmek gerekiyor. Bunun yanında sağlıklı beslenme, sağlıklı spor, düzenli bir yaşantı vazgeçilmezlerimiz.
Diyelim ki bilinçli değilim. 40 yaşından önce bir şey yaptırmadım. Ne kadar kurtarabiliriz?
Tabii ki erken yaşlarda başlayanlar gibi olmasa da yapacak birçok işlemimiz var. İşte katman katman derinin altına biyolojik liftikler, hyaluronik asitler, kolajen uyarıcı ürünler uygulayabiliriz. Deriye altın iğne gibi kolajen üretimini artıran uygulamalar yapabiliriz. Derinin en üst tabakasına da gençlik aşıları gibi mezoterapik uygulamalar yapabiliriz. Bunlar cildimizde bir gençleşme, kolajen uyarımı, bir sağlıklı görüntü sağlayacaktır.